Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kombimiz Bosch Classic Condense. Kombimizin açıp kapatma tuşu. Şu an açtık. Ekranda gösterdiği içinde kazanın sıcaklığı altmış beş derece. Kombimizin petek ayar tuşu, çeşme ayar tuşu. Burası da arıza verdiği zaman kırmızı ışık yakar, yanıp söner. Petekleri yaz geldiği zaman sıfırlıyoruz. Kış geldiği zaman üç ile dört arasında çok soğuklarda, birazcık havalar iyi ise iki ile üç arasında kullanabilirsiniz. Çeşmeler için de yazın minimumda, kışın da birde veyahut da ikide kullanabilirsiniz. Ekranda arıza kodu çıktığı zaman resetleme tuşumuz burası. Basıp bıraktığınızda kombi kendisini resetler, arızayı giderir. Burası eko tuşumuz. Bunun aktif olması lazım. Şu anda aktif. Burası çocuk kilidimiz. beş saniye kadar basılı tuttuğumuzda şu an çocuk kilidi devrede. Ekranda low işaretini gördüğümüz zaman hiçbir tuş çalışmaz. Tekrardan beş saniye basılı tuttuğumuzda devreden çıkar. Şu an devreden çıktı. Ayda bir kere su basıncına bakıyoruz. Bir buçukta olacak. bire ya da birin altına düşerse
Şurada siyah bir vanamız var. Sola doğru açtık. İbre bir buçuğa geldiği zaman sağa doğru çevirip kapatıyoruz.
Yeterli oluyor. Kombi şu anda çalışıyor petekler için. Eğer, e, bu ışık yanıp sönüyorsa arıza verir. Işık eğer sadece yanıyorsa arıza değildir. Burada da alev işaretimiz vardır. Alevi yandığını buradan görebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun.